Ama ben merak ederim.
Önemli değildi dedim Haluk.
Anneciğim sen ne yapıyorsun kahvaltıdan sonra?
Ee, Ben kuaföre gideceğim. Biraz şöyle yenilik istiyorum. Biraz değişiklik iyi gelecek bana. Hayatımda yapamadığım değişiklikleri saçımla yapacağım.
Nasıl yani? Rengini mi değiştireceğim?
Ama Bunlar senin konuların değil Haluk'cum.
O zaman ben de berbere gideceğim.
İyi olur.
Ah gözü kör olasıca kadın ah! Ben sana göstermez miyim? Seni de o saçını başını yolmaz mıyım? Görünce seni puh diye tükürmez miyim suratına? Gül gibi yuvayı yıkmak ne demekmiş ben sana göstermez miyim?
Anne, o kadının ne suçu var? Ha? Tükürecek biri varsa o da Haluk Bey. Git onun yüzüne tükür. Şahsen ben öyle yapacağım. Hadi ben gidiyorum artık.
Ah Parisli Meltem ah! Gül gibi yiğit delikanlıyı kaçırdın elinden. Ah nasıl kaptırdın onu ah!
Aa, Meltem Hanım Paris'te mi? İçinden mi?
Sus Ayçe!
Hayır yani Paris merkez falan mı onu merak ettim.
Selamun aleyküm kahve ailesi.
Aleykümselam. Hayırdır Hüseyin? Eliniz boş gelmemişsiniz yine.
Al şu sanat eserini de as bir duvara. Ekmek teknen sanat görsün sanat.
Oo Hüseyin abi. Kimin bu resim?
Uğurtan diye bir adamın. Gerçi ne olduğu da belli değil. Baksana şuna. Almış sebze meyveyi karşısına boyamış.
Hüseyin abi resim sanatına getirdiği açılımlarla ressam Uğurtan'ı kendisine hayran bıraktı. Uğurtan mest oldu.
Neyse Şükrü. Bırakalım şimdi sanatı da yılbaşı yaklaşıyor. Yılbaşı bizim için bir fırsat gecesi. Asım kaçta geliyor?
Neredeyse gelmek üzere abi.
Çay ver Yakup. Hoşafından olmasın yalnız. Ne oldu Neco? İlk defa mı sanat eseri görüyorsun?
He, ilk daha görüyorum.
Emine. Efendim Meltem Hanım. Al bunları at tamam mı? Ama bak böyle dikkatlice parmağının ucuyla tut. Hatta atma, yak. Zehirli bunlar. Ay yine Meltem Hanım. Ne böyle ya? Ha. Ah. Hadi ben çıkıyorum. Görüşürüz.
Yak ha yak. Tamam mı? Yak.
Ne yapıyor bu kadın ya? Hiç iyi etmedi bu kadın. Hiç iyi etmedi.
Selamun aleyküm.
Selam. Oo Asım hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın Asım abicim? Misafirimiz var Yakup. Asım abimize çay ver. Ama o şafından olmasın ha.
Gülme Neco.
Cabin crew cross check.
Cross check, cross check, cross check. Girişe geçtik, girişe geçiyoruz. Masamı da kapatmıyorum, güneşimi de açmıyorum.
Yok artık buna da uyanmıyorsa hayatta uyanmaz.
Uçak düşüyor, uçak düşüyor. Özlem uçak düşüyor. Aa, amirim, kabin amirim. Aa, aa.
Aa, tamam uyanmıyor işte.
Ya Allah'ım yarabbim ya. Ya Özlem niye yapıyorsun bunu bana ya? Ya hayatım boyunca hep başıma bela mı olacaksın sen ya? E, günün gelecek şimdi ne yapacağız ya?
Aa, aklıma fikir geldi.
Ne?
Ben şimdi hazırlanayım çıkayım okula gideyim.
Ha?
Ee, annem de uyandığında sen Merve iyileşti okula gitti dersin. O da evine gider biraz uyur.
Ay aklında bir yaşa kızım hadi. Hadi bir an önce hadi.
Tamam tamam ben hazırlanırım.
Hazırlan git. Süper fikir. E, Özlem hadi ne olur ya. Özlem ya. Ya Özlem. Özlem ne olur uyan ya. Ya yine aynısı ya. Allah'ım yarabbim ya.
Hüseyin, yılbaşı gecesi bana en az on bin adet midye lazım.
Merak etme Asım kardeş. On bin de olur, yirmi bin de olur, otuz bin de olur. El lezzetlisinden.
Hüseyin abim zamanında inşaat sektörüne değil de midye sektörüne girseydi şu an İstanbul'da en az 50 tane şubesi vardı. Midyeci Hüseyin.
Neyse Şükrü. Yanlış kariyer planlaması yüzünden yıllarımız geçti. Ama hala geç değil.
Evet abi hala geç kalmış sayılmayız.
Anlaştık o zaman.
Anlaştık Asım kardeş. Bak Asım kardeş. Yılbaşı gecesi. Hoşaf lazım olursa bizim Yakup çok güzel hoşaf yapar.
Hadi eyvallah.
Güle güle uğurlar olsun.
Ay, ay girmek. Ay.
Oğlum siz ne anlarsınız midyecilikten?
Ne var ki oğlum? Denizden çıkan kabukluymuş.
İçine Kadriye annenin yaptığı iç pilavını koy, sat. Midyecilik bizim işimiz.
Şükrü doğru söylüyor. Başına otur, sabahlara kadar yiyebilirsin.
Evet abi, ben bir oturuşta yüz tane yiyorum. Yılbaşı gecesi kim bilir kaç tane yerim.
Kimse bilmez Şükrü. Herkes ince zanneder. Ama yılbaşı gecesinin vazgeçilmesi midye dolmadır. Midye dolma yılbaşı gecelerinin gizli santraforudur. O kadar. Midyeler!
Ay eline sağlık hayatım.
Afiyet olsun bir tanem. Afiyet olsun hayatım. Şuraya geçeyim. Dur geçin de görelim. Ay. Ay ay.
Nasıl geçti zaman değil mi?
Lazım.
48 saat kaldı boşanmalarına. Geldi çattı vakit işte.
48 saat, iki gün. iki gün sonra boşanacaklar. Ama ben her şeyi hazırladım Gönül. Yani bak dosya burada. Bir tane flash disk yaptım. Flash diske bütün görüntüleri koydum. Yani hakime çıkartacağım önüne anlatacağım. İşte bunlar ne kadar mutlu olduğunu görün. Bunlar birbirlerini çok seviyorlar. Ya bunların boşanmamaları lazım diye söyleyeceğim Gönül. Söyleyeceğim yani. Böyle olmaz yani. Deliller ortada. Yani hakim de delillere bakacak ona göre karar verecek yani.
Senin o delillerin hiçbir işe yaramaz Tuna. Hakim bir ay verdi Meltem'le Haluk'a. Bitti. Geçti vakit. Meltem veya Haluk'tan bir tanesi ben boşanmak istemiyorum demezse bitti bu iş yani bitti. Tamamen bitti.
Ama maç daha bitmedi Gönül. Daha 48 saat var. Kim öyle kim kalır göreceğiz bakalım.
Yok artık benim hiçbir umudum kalmadı. Hiç sıfır umudum yani. O kadar uğraştık. Sen de konuştun, ben de konuştum. Ne oldu? Olmadı. Elde var sıfır yani.
Ya olması mümkün değil. Niye? Mümkün değil çünkü Meltem aldatıldığını düşünüyordu ondan. Ama böyle olmayacak yani. Ben gideceğim öyle. Vallahi geçeceğim karşısına. Ne diyeceğim ya bu? Sen ne yapıyorsun diyeceğim.
Evet.
Kim bu kadını anlat bana diyeceğim yani.
Evet.
Sen ne münasebet bir kadın yüzünden evliliğini yıkıyorsun diyeceğim. Sert yapacağım biraz Gönül. Sert yapacağım yani.
Hayır yani ki biz niye bunu konuşmamaya çalışıyoruz ki bu kadını anlamadım ki ben.
Hayır.
Böyle üstü kapalı tutuyoruz. Git konuş.
Konuşacağım.
Açık açık konuşalım yani.
Biraz biraz böyle yumuşak falan da yapmayacağım yani. Ben açık açık ne yapacağım biliyor musun? Çapraz sorguya alacağım onu. Vallahi bak öyle sorular soracağım ki yani kaçamayacak yani. Mutlaka bir doğruyu söylemek zorunda.